Günün son operasyonu yine en sevdiğimiz Endolift. Şu anda orta yüz germe yapıyoruz. E, jawline'ı ortaya çıkarmak ve buldoglardaki sarkıklıkları gidermek için bir operasyon. Evet, makinenin değişik modları kullanılarak değişik tedaviler yapılıyor. Şu anda da daha hassas bölgelerde uygulanan, daha e, sıralı lazer enerjisi veren bir e, modunda kullanıyoruz makineyi.